MediaMarkt'tan herkese selamlar. Bugünkü konuklarım Jabra Elite 2 ve Elite 3 modeli. Bu iki kulaklığa yakından bakacağız ve deneyim testlerini sizlere aktaracağım. Şimdi hazırsanız başlayalım. Dolar kurunun artmasıyla birlikte artık teknolojik ürün alırken bile uygun fiyatlı olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü hem uygun fiyatlı hem de iyi bir ses kalitesi sunan kulaklık bulmak gerçekten zor arkadaşlar. Bugünkü konuklarım Jabra Elite 2 ve Elite 3 modeli gerçekten çok iddialı. Şimdi dilerseniz önce Jabra Elite 2 modelinden başlayayım. Elite 2 modelinin kutu içeriğine baktığımız zaman kulaklığımızın kendisini, tip C kablomuzu ve kulaklığın silikon uçlarını görebilmek mümkün. Small, medium ve large olmak üzere 3 farklı kulak ucuyla bizleri karşılıyor. Jabra Elite 2 modelini kutudan çıkartıp elime aldığım zaman gerçekten çok klas durduğunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Lacivert bir renkte geliyor. Elite 3 modeli siyah bir renkte geliyor. Onu belirteyim. Şimdi kulaklıkları kutudan çıkarıyorum. Şu şekilde kulağıma takıyorum. Zaten bir ses geldi arkadaşlar. Yani eşleşmeye şu anda hazır bir kulaklık kulağımda. Kulağımda nasıl durduğuna şu şekilde bakabilirsiniz. Şu anda hiçbir şekilde rahatsız etmedi kulağımı. Ve sevgili arkadaşlar, kulaklıkların üzerinde bir kontrolcü var. Bu kontrolcüler sayesinde dilediğiniz gibi müziğinizi değiştirebiliyorsunuz, aramaları yanıtlayabiliyorsunuz ve Google Asistan, Alexa gibi sesli yardımcıları da çalıştırabiliyorsunuz. Şimdi bu kulaklıklar bize ne kadar bir kullanım ömrü sunuyor? 21 saate kadar kullanım ömrü mevcut sevgili arkadaşlar. 3 saatte tam şarj oluyor ve 10 dakikalık bir şarj ile tam 1 saat boyunca bu kulaklıkları kullanabiliyorsunuz. Ayrıca kulaklıklar çok hafif sevgili arkadaşlar. Kulaklıkların her biri 4.6 gram ağırlığında. Kutuyu soracak olursanız kutumuz ise 31 gram ağırlığında. Önemli olan bir konu Bluetooth teknolojisi. Bluetooth 5.2 teknolojisini kullanıyor ve 10 metreye kadar bir erişim mesafesi de bizlere sunuyor sevgili arkadaşlar. Geçelim sertifika tarafına. IP55 su sertifikası bulunmakta bu kulaklıklarda. Bu ne demek oluyor? Siz koşu yaparken veya herhangi bir ter, işte sudur vesairedir geldiği zaman kulaklıklarımız güzel bir şekilde korunuyor. Ve tip C ile şarj olması da ayrı bir güzel. Çünkü artık hemen hemen tip C kablosunu günlük hayatta her yerde kullanıyoruz. Bu kulaklıkların da tip C ile şarj olması güzel bir detay olmuş sevgili arkadaşlar. Devam etmek gerekirse kulaklığımız 6 cihaza kadar eşleşebiliyor. Amazon Alexa, Siri, Google Asistan'la uyumlu olduğunu zaten söylemiştik. Jabra Elite 2 modelinin gelin bir mikrofon testini yapalım. Bakalım nasıl bir sonuç veriyor.
Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Jabra Elite 2'yi taktım ve ofisin içerisindeyim. Hatta yankı yapan bir yerdeyim şu anda. Ses kalitesini bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Geçtik Jabra Elite 3 modeline. Elite 3 modeline baktığımız zaman kutu içeriği Elite 2 modeliyle aynı. Kutunun kapağını açtığımız zaman kulaklıklarımız bizleri karşılıyor. Yine tip C ile şarj oluyor. Su sertifikasına baktığımız zaman IP55 bizleri karşılıyor. Yani suya, tere karşı yine dayanıklı bir kulaktan bahsediyorum. Elite 2'de olan çoğu özellik Elite 3'te de var. Şimdi geçelim Elite 3'ün teknik detaylarına. 28 saate kadar kullanım süresi bizlere sunuyor arkadaşlar. 7 saate kadar müzik dinleme süresi, 3 saatte şarj olma süremiz ve Yine 10 dakikalık bir şarj ile 1 saate kadar kulaklıklarımızı kullanabiliyoruz. 75 günlük bekleme süremiz bulunurken hareketli yaşam tarzına uygun bir şekilde üretilen bas teknolojisi de bizleri karşılıyor. Daha net görüşmeler yapabilmek için dörtlü mikrofon teknolojisi yine bizleri karşılıyor. HearThrough özelliğiyle de harika bir ses deneyimi elde edebiliyorsunuz. Mono moddayken kulak içi kulaklıkların biri şarj olurken diğer kulaklığı da kullanabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir özellik olmuş. Yine bu kulaklıkta Alexa, Siri ve Google Asistan'ı da güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Jabra Elite 3'ün de detayları bu şekildeydi sevgili arkadaşlar. Siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim Jabra Elite 3'ün mikrofon testine.
Dostlar, şu anda Jabra Elite 3'e geçtim. Ses kalitesini, ses performansını bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Bir videonun daha sonuna geldik MediaMarkt izleyenleri. Bugün sizlerle birlikte Jabra Elite 2 modelini ve Elite 3 modeline yakından baktık ve neler düşündüğünüzü de yine yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.